Modaya uygun envai çeşitte toptan kadın giyim üzerine sizler de iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş şık ve tarz kadın giyim üzerine ürünler arıyorsanız bugün de sizler için yine birbirinden güzel hırka modellerimizle karşınızda olacağız. Vazgeçilmez parçalarımızdan hırkalarımızı her şeyle rahatlıkla kombinleyerek vitrininizde yer verebilirsiniz. Toptan kadın giyim üzerine tüm dünyada markalaşmış firma Kazee kadın giyim modelleriyle her gün farklı bir grupla sizler için karşınızda olmaya devam ediyoruz. Tek renk seçeneğimizin siyah olarak tercih edebileceğiniz modellerimizin yanı sıra yine renk seçenekleriyle birlikte tercih edebileceğiniz modellerimiz de var. Siyah olan hırkalarımızda ön bölgesinde farklı desenler, sim detayları, düğmeli olanlar, bu şekilde taşlı olanlar şeklinde tercih edebileceğiniz, genellikle beden aralıkları medium large, X large, iki X large olarak paketlerimiz toplamda dörtlü ve genel olarak da serilerimiz bir renk üç beden veya dört beden olarak. Şimdi boy olarak biraz daha uzun tercih etmek isteyen müşterilerimiz yine iç bölgesine uzun, sade, basic trikolarımızla birlikte de kombinleyebileceğiniz hem kare kare detayları olan hem taş detaylarımızın bulunduğu bir diğer hırkamız. Beden aralığı olarak medium large, X large. üç renk seçeneği bulunuyor bu ürünümüz için. Bir de bu modelimizin düz sade olarak tercih edebileceğiniz bir çeşidi daha mevcut. Sizler de kendi mağazanıza göre çeşitliliğimizi detaylıca inceleyerek hangi ürünleri sipariş vermek istediğinize karar verdikten sonra bizimle online olarak iletişime geçebilirsiniz. Online siparişlerimizi WhatsApp hatlarımızdan almaktayız. İletişim numaramız sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir şeklinde. Minimum sipariş kotamız farklı farklı modellerden on seri olarak. Paketlerimiz genellikle dörtlü ama nadiren bazı grubumuzda üçlü olarak da bulunuyor. Yani totalde otuz ila kırk adete tekabül ediyor olarak düşünebilirsiniz. Yine yeni gelen modellerimizden çok beğenilen zarif taş detaylarımızın bulunduğu simli ve truva karkol, beden aralığı olarak medium large, X large olarak yine renk seçeneklerimiz mevcut. Aynı zamanda tüm ürün çeşitliliğimizi Kazee Official Telegram sayfamızdan, Kazee Official YouTube kanalımızdan, w w w nokta kazee official nokta com slash t r topta internet sitemizden de inceleyebilirsiniz. Derseniz ki benim yolum İstanbul'a düşer, ben mağazadan alışveriş yapmak istiyorum. Açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak No dört. Bir diğer simlerinin farklı olan içerisinde iki renk geçişli, cep detaylı renk seçeneklerimizin bulunduğu Truva Karkol bir diğer hırkamız. Kadın giyim üzerine her gün farklı bir grubumuzla karşınızda oluyoruz. Hem Instagram çekimlerimizde hem YouTube çekimlerimizde. Sizler de YouTube kanalımıza üye olabilirsiniz.
Videolarımızı detaylıca inceleyebilirsiniz ve bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ödemeyi nasıl yapabileceğiniz, kalan renk stok durumumuz, kalan beden aralıklarımız gibi bilgilendirmeleri bizlerden WhatsApp üzerinden de alabilirsiniz. Bir diğer hırkamıza geçiyorum. İki renk seç- seçenekli olan hırkalarımızdan biri. Hem düğmeli hem cep detaylı, yine yakından sim detaylarını görüyorsunuz. Telegram sayfamızda tüm modellerimizin kumaş içerikleri, renk seçenekleri, yüzde yirmi şu anda kaçırılmayacak indirim fırsatlarımızdan sonra fiyatının ne kadar olacağıyla ilgili tüm detaylıca bilgilendirmede bulunuyor. Ve aynı zamanda toptan internet sitemize üye olursanız eğer üç farklı para birimi, euro, dolar ve Türk lirası olarak fiyatlarımızı inceleyebilirsiniz. Pek çok farklı dilde sitemizi kullanabilirsiniz sayfamızı incelemek için. Yine aynı zamanda biz de Instagram ve YouTube kanalımızdan Türkçe, Rusça, Arapça, İngilizce gibi dillerde sizler için ürün tanıtımları gerçekleştiriyoruz. Yine uzun boyda tercih etmek isteyen müşterilerimizin tercih edebileceği bir hırkamız. Yine renk seçenekli olan bir modelimiz. Medium large, X large, iki X large beden aralığında tercih edebileceğiniz farklı kumaş içeriklerinde de aynı zamanda hırkalarımız mevcut. Hemen onlardan bir tane güncel modellerimizden de gösterelim. Sonbahar kışın vazgeçilmez parçaları diyebiliriz hırkalarımız için. Giy çık, her zaman vitrininizde yer verebileceğiniz, her şeyle kombin yapabileceğiniz, düz basiclerle, dik yakalı ürünlerle, açık yakalı ürünlerle, taşlı modellerimizle kombinleyebileceğiniz ürün çeşitliliğimiz. Sizler de aynı zamanda sitemizden de hırkalar bölümünden daha detaylıca manken arkadaşlarımızın üzerindeki duruşlarıyla birlikte de bu grubumuzu inceleyebilirsiniz. Bizler bugün sizler için hırka modellerimizin ufak bir tanıtımını gerçekleştirdik. Sizler toptan kadın giyim üzerine bir marka arayışındaysanız eğer bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Şimdiden keyifli alışverişler dileriz. Görüşmek üzere.